Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz ve ben KafaMoment efendim. Ve ben bugün sizlerle birlikte yepyeni yeni bir oyunda eee, sizlerle beraberim arkadaşlar. KafaMoment olarak Valorant oynuyoruz.
Uh, B, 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 B.
Eee, uzun bir aradan sonra girdiğimi hatırlatmak isterim. Yani falan görürsünüz lütfen.
Hadi hadi hadi.
Aa, şey yapmayın efendim.
B'de düşman görüldü.
Ya bu bota bile tepki verecek kadar aim'in olacağını olduğunu düşünmüyorum.
Ah.
Dolduruyorum.
Ee, hocam bu yukarıdan gelenler
Yeter.
Öldü.
Dolduruyorum.
abo
One more tower.
önündeyiz.
Alın size. Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Okey, güzel.
Sıradaki. Hadi hadi hadi.
Saçma salak bir gameplay ile bile alabilirim.
I'm gonna run A just in case. A.
Sorun yok, sorun yok. Sakin.
Hızlı hızlı.
Spike yerleştirildi.
Aim kasmaya tekrardan başlayalım arkadaşlar. Sakin olun.
Hit sixty.
Seçilmiyor.
Ben kaçar. Gizlice bakmak yok.
Çok iyi.
Hızlı hızlı. Sis atıyorum.
Güzel. Gayet iyi. Hoş, güzel. Ee, bir söylerim ultimiz aşırı O P biliyorsunuz zaten olayı.
Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.
Ee, arkadaşlar LoL'den Viego çekmeye çalışacağım bu arada yakında. Ona da başlayacağım.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamamak.
Malumunuz en son videomda LoL olunca zaten ee, video çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Her iki tarafa da. Şu sıralar hem ders çalışıp hem de video çekmeye çalışacağım.
Hadi hadi hadi.
Birazcık zorlayacak beni ama olsun. Yapacağız artık. Çünkü cidden artık video çekmeyi özledim. Ve bu sefer ara da vermek istemiyorum. Volon B. İyi, infomuzu da verdik. Ee, yüksek ihtimalle B play yapacaklar. Ses B.
Steps A. Peace around.
A clear.
Ben kaçar.
Hmm.
thirty on K O.
Hızlı hızlı.
Nice.
Geçti mi oğlum bu? Geçmedi mi?
Bir düşman kaldı.
Lan ne oluyor? Oyun, oyun çöktü.
Ben kaçar. Şok ver. Hızlı hızlı. Hiç yakıştı mı sana?
Nice.
Man, man. Hey, hey.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
I was I wasn't shooting at them, I was shooting around them to distract.
Hız kesmeyin. Yoksa yetişirler.
Trust.
Ben kaçar.
<laughs> Ee, güzel güzel güzel.
Hızlı hızlı.
Man kıza men dedik amına koyayım. Man desek hadi neyse de.
Ben kaçar.
Ben kaçar. Ya oyun çok şey oldu ya. Ben oyun İngilizce demesini daha çok seviyorum. Probably.
They're gonna come A, they're gonna come A.
Sesleri salıyor.
Viper'dan güzel oldu aslında. Lan niye baktın? Bakmaz diye düşündüm ya.
Ah, ayakta kalan son oyuncu.
Bakmadılar yani.
Spike yerleştirildi.
Flash aldım diye düşündüm abi. Neyse. N T ya bu tur.
Tertemiz.
N T N T'lerden bulduğumuz da vardı. Hmm.
Rüzgar güçlü, önümüz açık. Hadi yap şovunu Jet.
Ulan gene bize ya. Gene tabii ki bizde. Şimdi şey değil mi? Elo'ya bakıyoruz.
Hadi hadi hadi.
Bronze, Silver. Bu Elo'ya gene bir pratik yapmak lazım ya. What your crack ne demek lan? İngilizcem yapmak bir saniye. Ee, arkadaşlar öyle şeyler öğreteceğim ama LoL'de emin olun o kadar iyi değilim. B B B B B. Yani düşünü yani şimdi bir şeyler düşünebilirsiniz ama ben LoL'de o kadar iyi değilim.
B'de düşman görüldü.
Uh, pushing up mid.
one forty Yoru. Main.
Yani aha ölmüyorum.
Hızlı hızlı. Kestirmeden.
Ya şaka gibi amına koyayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi bu kanalda küfür etmiyorum da yani. Burada olduğumu abi oradan silahım ucu mu gözüktü acaba ya?
Ee, ne taraftan?
Burada gördüler mi?
Hadi hadi hadi.
Bilmiyorum. Her şey olabilir. Ultimiz var. Full kalkan artı bütün skill'lerimizi çekelim.
Hadi hadi hadi.
Çünkü sonraki tura zaten e, garanti bir şekilde şeyle başlayacağız. E, üstüne ben short'u seviyorum.
Ben kaçar.
Ulti kullandığım zaman çünkü. Şimdi bakın şöyle düşünün. Ulti açtınız. Koşuyorsunuz adamların üstüne. Bir bakıyorsunuz. Aa, adamlar adamlar yanınızda ama ultiniz bitmiş. Adamı kesemediniz adamları. Ne yediniz? Bakalım şimdi karşıda Cypher var. Bizim çok büyük bir antimiz. O yüzden ee, B taraflarına girdi ama ve lakin Malumunuz artık şeyler belli.
Ben kaçar.
Yani Cypher'a gelen o nerf'ten sonra.
Hızlı hızlı.
Dünyama hoş geldiniz.
Hızlı hızlı.
Bir şey geldi arkadaşlar.
Hadi bakalım. Oh.
Ya ananı şimdi nasıl saçma bir şey ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Saçma gidiyor şimdi. Neyse. Takmıyoruz kafaya, takmıyoruz kafaya.
Üçse döndüğümüz gibi yatacağım.
Sakin.
Hak ettim bence.
Ee, asil takılı kalmış. Burada da afet takılı kalmış. Peki. Oynanır. Güzel, severiz. LoL'de Viego içerik üreteceğim arkadaşlar. Zaten size sorunu söylemiştim. Var arkadan çok ses gelmiyordur ya. Çok ses geliyorsa mecburen diğer programı yükleyip bunu tutmam gerekecek. Neyse. Bakacağız ya videonun sonunda.
Şoke olacaklar.
Emin değilim. P C'ye format attığımdan beri hiçbir şeyden emin değilim arkadaşlar.
Bakın şimdi. Hadi hadi hadi.
Steps B.
Ben kaçar.
Nasıl öldün ya?
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Çok saçma oldu amına koyayım. Wallbang mi? O adam taramış yani. Çok güzel.
Dikkat dikkat.
Ölmezsen orada var ya. Öf.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi lan. He was amazing. Do we have spike?
Uh, not that I know of, no.
Güzel Reyna. Güzel. Çok güzel.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Bir Phantom çekebiliriz hocam.
Hızlı hızlı.
Afet Phantom. Ee, zaten Afet'in de şeyini biliyorsunuzdur. Mahvolmuş kralın kılıcı. Mahvolmuş kral Viego. Benim favori LoL karakterim.
Hadi hadi hadi.
Ee, kendisi bana göre bu arada oyunun hmm, en iyi karakterlerinden birisidir. Ya hikayesi bence güzel ama tabii ki de hikayesi çok daha iyi olanlar var. Baş yani örnek veriyorum şey orada.
Sıradaki gelsin.
Ben kaçar.
Şey yapamayacak, sergim alabiliriz.
Hızlı hızlı.
Adam yok gibime geliyor ama Cypher lurk atabilir, o yüzden dikkatli şekilde çıkıyoruz buralarda. Ki Cypher oynamayı bilmiyor, lurk atmıyor.
Hadi hadi hadi.
Ayrıca şimdi şöyle arkadan gelirsem ben bunun çok güzel bu arada. Cypher'ları öldüğü için arkalayabilirim. Mesela bu hareket Cypher'ları olmadan yapamam. Dönme ihtimalleri çok yüksek. Dönmüyorlar.
Bir düşman kaldı.
Hmm.
Ben kaçar.
Güzel. Mahvolacaksın.
Ultim hazır.
Bizde bu iş.
Mesela e, LoL'ü bilmeyen için söyleyeyim. Mahvolmuş e, şey söyleyeyim. Vie, e, Viego LoL'de bir karakter öldürdüğünde o karakter dönüşür ve o karaktere dönüşürken de bu bizim e, oyundaki afet setinin e, bitiriş animasyonuna, bitiriş animasyonundaki kişilere dönüşüyor.
Neon, you ruined it.
Ben kaçar.
Yani o yüzden direkt bunu örnekleyebiliriz. Evet. Yapma yapma yapma.
People in uh, B.
B'de düşman görüldü. Titriyecekler. Göremeyecek.
Dikkat. Hadi hadi hadi.
Raise on site.
Hızlı hızlı.
Ben enayi gibi oynadım valla.
B clear.
Dolduruyorum.
Bundan emin değiliz.
People on A. Back on me.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Hızlı hızlı.
Nice.
Nice team. Takım iyi ya, kötü değil. River güzel.
A'da.
Hazır olun yoksa yetişemezsiniz. Hadi hadi hadi.
Bu arada ee, Viego'nun hikayesi de bayağı güzel. Ben seviyorum. Şahsi fikrimdir. Ee, kendisinin sevgilisi ölüyor. Sonrasında tabi normalde Viego bir kral.
Çekil.
Hatta bununla ilgili bir tane de şey de var. Ee,
Artık gücünüz yok.
bayağı iyi.
B, B, B.
Cypher ölürler. Bir şey yapamazlar ama midden gelebilirler. Ama arkadan tutarlar.
Uh, K hit eighty, race at forty.
Bir flash yapıyorsa o zaman. Güzel. Arka tutacak kişi yok demek ki ama. Sağımızda adam yok. Birazcık genişten pick alalım. Bakıyoruz.
Spike yerleştirildi.
Yapalım.
Ben kaçar.
I fucking knew I heard him. Your spawn.
Hadi hadi hadi. Kestirmeden.
Aleti durdurdum.
Nasıl ya?
Dolduruyorum.
Güzel. Aa, bir smoke atmış üstüne.
Um, should we just have one stay on like the opposite side just in case they run around and
Oğlum Gözlerim
Hızlı hızlı.
Yeah.
Yeah.
Abi yıllar sonra üstüne smoke atan smoker görüyorum. Bakın en son oynadığım dönemde abi go, ben gold elo'dayım, plat elo'dayım, tamam mı? Üstüne smoke atmadan çözüyorlar ya elemanlar. Abi şu aa şükürler olsun gözlerim.
Hadi hadi hadi.
B's clear. I'll stay on B.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Tertemiz.
What's going on?
Spike A'da.
Damn.
Ne oluyor cidden amına koyayım?
Sayılar aksini gösterse de kesin değildir.
Hızlı hızlı.
Çok küfür ediyoruz.
Unutma.
Hı, ağzımıza vuralım. Çünkü niye e, YouTube'u normalde on üç yaşında olsa daha çocuklar da izliyor diye ben de çocuk sayılıyorum ama
Hadi hadi hadi.
Five all on B. Wow.
I think that's fake. That's fake because it's so early.
Okay.
It's so early.
Mmm, true.
Bence bu fake ya. Bayağı erken attı.
Nah, people
No, it's not
It's not, it's not. <laughs>
It's not fake, it's not fake.
Gözlerini kapatalım.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Dikkat ben kaçar. Al sana kandil.
What the fuck? Ben ben ölürken nasıl arkamda Artık
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir düşman kaldı.
güzel.
Spike B'de düştü.
Wow, good job, Zay.
Nice.
Sen bir kayasın.
Thank you.
Bense bir dağ.
Love you bro.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Yeah,
Cimrilik yapmayın. Harcayın. Hızlı hızlı.
Güzel takım ya. Arkadaşlar size bu maç güzel vuruşlar izletemediğim için üzgünüm. Ee, ama şunu da bilmenizi istiyorum ki ben oyuna bayağı bir ara verdim. Yani LoL'e başladığım için arkadaşlar da sadece LoL girdiği için.
Sıradaki gelsin.
Ben kaçar.
Bariyer kuruldu.
Spike A'da düştü.
Gittim mi sandınız? Dikkat dikkat. Kullanamıyorum. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Şok ver. Çok yavaşsın.
Nice.
Oh.
Kendin kaşındın. Ultim hazır.
Yok yapmayacağım yapmayacağım yapmayacağım. Çocuk.
Taraf değiştiriliyor.
Rakip kendinde görünüyor.
Ben kaçar.
Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Bunun arkasına bir maç daha atar mıyım? Hmm.
Hadi hadi hadi.
Bilmiyorum ya, atılabilir. Atılabilir. Bundan sonra bence ben bir LoL'e gireyim. Bir LoL'e de bir video çekeyim.
Hızlı hızlı.
Ama LoL'de çektiğim videonun güzel olduğundan emin değilim.
Ben kaçar.
Geri dönüyorum part bir, geri dönüyorum part iki. Birisi LoL, birisi Valorant olsun bence. Gayet hoş olur efendim. Aynı video içeriğinde hem Valorant hem LoL. Ama bir düşünürsek ayrı ayrı yayınlamam çok daha iyi, çok daha hoş olacak. Niye? Çünkü bildiğiniz üzere ikisini yayınlarsam YouTube hangisini karar vereceğini bilemiyor.
Someone get
Hadi hadi hadi.
Spike burada.
Sesleri salıyorum.
Yeah.
Git başımdan. Hızlı hızlı. Alın size. Hadi hadi hadi.
Ne? What the? Ay şerefsiz ya, şey çekmiş. Orada olduğunu ki tahmin etmez bu arada ama arkası açık.
Sis atıyorum.
Behind maybe.
Probably alley. No. That saved.
What the fuck?
Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
I got you.
The fuck? Nice guys.
Adding. No, he's not. Nothing magic. Are you at?
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Ben kaçar.
Ah. Benim iyi şu şey niye çalışmıyor? Bir saniye beyler. Bayanlar kaydım.
Hadi mola bitti.
Git. Verify.
Ben kaçar.
Nerede lan git.
Gizlice bakmak yok.
Yap. Fight. That's alright then.
Spike B'de düştü.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
B'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sorry, sorry.
Hızlı hızlı. Ben
My bad. Adamı attık C C ya. C C adamı attık. Eee. Adam yakına da öyle çıkmıştı.
Zayıf halkalarını bulup kıracağız. Çok basit.
Bir de on sekiz dakika.
Hadi hadi hadi.
Ben bunu direkt editsiz yüklerim. on sekiz dakika iyidir hocam.
Hızlı hızlı.
Ben bu maçta hızlı biter. yirmi dakikada bitiyor. Gayet iyi. Geri dönüyorum efendim. Ben kafamı <laughs> direkt O B S'den çektim kaydı, oto atacağım direkt.
Hadi hadi hadi.
Ama videonun formatı Aa, videonun formatını onu düzeltmem lazım.
Acımak yok.
Ben kaçar.
Sis atıyorum. Geliyor.
Hızlı hızlı.
Lan, lan.
Spike A'da düştü.
Ama ben çok seviyorum.
Sabah.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
I I didn't see that.
I'm rotating, I'm rotating, I'm rotating.
Why did
Ayakta kalan son oyuncu.
I
forty on your right.
I don't see that. Why did I have the fucking spike? Cidden anlamıyorum ya. Niye bende spike var dostum? Dostum.
Silah burada.
Eee, sıkıntılı bir şey orada koşması.
Son otuz saniye.
Yoru teleportunu bırakmadan gittiyse enayidir. Teleportların hepsi aynısı enayidir. Teleportuna
Spike yerinde.
Olaya geldi. Bir de yirmi beş dakikayı geçerse edit gerekecek ya. yirmi beş dakika çok uzun, yirmi dakikada gayet iyi. Bir tane de kapak fotoğrafı kanmadan nasıl yapıyor?
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
I wanna do that. I, wa I wanna do that. I wanna do that.
Huh? Huh?
Ben kaçar.
Do you see?
I don't want
Do you see? Do you see?
Ne yapıyorlar? Hızlı hızlı.
Lizzie.
Huh? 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 Huh?
Ne? Ne diyor?
Spike bende.
Kestirmeden. Hadi hadi hadi.
O ne lan? Bir saniye. Ben anlamadım bu oyunu. Cypher'ın Srebiyle ilgilen bir şey.
Gözlerini kapatalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hmm. İş sıkıntıya bindi dostum.
Görevin daha bitmedi. Toprağa
Çok iyi. Sabır.
Dolduruyorum.
Morella. Morella ağır yaralar ve aydındır.
Sis atıyorum.
Ya. What the?
Öldün çık.
Ha?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Hadi lan. Nasıl ki? Çıkarsa enayi çok çok kapalıya kurtarır.
Tek tabanca.
Helal olsun.
Sage, you're fucking crazy.
Sage.
You are fucking insane.
Bunun için çalıştım.
Holy carry.
Harikasın Sage.
Holy, let me just let me just let me just bow. Let me just... Thank you, my lord. Thank you, thank you for this carry. Thank you for thank you for making our game winnable. Thank you so much.
Sir.
We, we appreciate it. Thank you, thank you, thank you.
What
Where should we go?
Can Can we meet?
Where should we go, King? Where should we go?
Can we meet?
What?
<laughs>
What?
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
That's crazy.
I wanna, I, I wanna sleep with you.
Ben kaçar.
Wow. Oh, okay.
Kestirmeden.
Straight to the point.
Dikkat dikkat.
I mean, you said okay.
No fucking way.
Spike A'da düştü.
Hedef yerde.
Arkadaşlar İngilizce bilmiyorum ya. Reyna.
Bir düşman kaldı.
Okay,
Hey hey, relax relax relax.
Spike bende.
Go, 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 go. Yeah.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Hey.
Ama ben doymadım.
You do.
You steal my M V P, bro.
Son sayı.
No, I said
Aldıkları nefesi hak etmiyor.
No, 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 It's, it's, it's my turn, it's my turn.
Hey Neon, hey Neon, hey Neon, hey Neon.
yeah, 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 yeah.
Neon, Neon. Sleep with me! Sleep with me, Neon!
Uh, uh, okay, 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 okay.
Please, please. Yeah.
We, we can, we can, we can, we can.
Where, where, where?
Happening?
Where?
Where do you live? Where do you live?
Do it in that corner. In that corner.
You wanna what? Just do it? I mean, okay.
I mean, I don't
I can come to your country. I can come to your country. Uh,
Come to my country.
Kestirmeden. Hadi bakalım. Öldü.
You're heaven.
Pil bitiyor.
I'm not heaven.
Bir düşman kaldı.
Oh!
Saldıranlar kazandı.
Ayos. İşte bu kadar.
Ayos.
Dolduruyorum.
Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Benim bu için teşekkür ederim. Görüşürüz ve de bay bay efendim.